Tekrardan merhaba. Soru tiplerinden ilki paragraf oluşturmayla karşındayım arkadaşım. Şöyle bir şey var. Paragraf oluşturma genelde öğrencilerin en mızmızlandığı, en böyle korkulu rüyası olan soru tiplerinden biri. Çünkü çok zaman aldığını söylüyor. Hatta bazen diyor ki ne anlattığını anlamıyorum ki. Yani tamamen benimle alakasız, benim hiç ilgi alanıma girmeyen şeylerden bahsediyor. Toparlayamıyorum hocam cümleleri. Yani ne anlattığını anlamıyorum ki bunları bir sıraya dizeyim. Şimdi önce sana bir sır vereceğim. Ee, bu tarz sorular yazdığım için bunu rahatlıkla söylüyorum. Şimdi arkadaşım, normalde biz bu soruları yazarken, biz derken ÖSYM'yi de katıyorum çünkü yazanlar da senin benim gibi insanlar aslında. Şimdi ben yazarken bu soru tipini işte bazı okuduğum dergiler, bazı okuduğum kitaplardan parçalar alıyorum. Ama örnek veriyorum, ben beş cümlelik bir parçayı alıp da hadi bunu kafama göre karayım, ondan sonra da aynı sıralamayı arkadaşlardan isteyeyim. Böyle bir şey yapamam. Keşke bu kadar kolay olsa. Niye yapamam biliyor musun? Öyle bir şey oluyor ki bazen öyle e, verdiğim parça mesela sıralama üç, beş, bir şeklinde de gidebiliyor. Ama giriş cümlesinden sonra üçten sonra iki, bir, beş şeklinde de gelebiliyor. Yani her ikisi de doğru oluyor. E şimdi her ikisi de doğru olacak bir şey bir ÖSYM sorusu için geçerli bir soru mudur ya da gerçekten ölçen bir soru mudur? Hayır. O yüzden aslında ben o soruyu yazarken eğer beşten sonra ikinin gelmesini istiyorsam beş ile iki arasında bir köprü kuruyorum. Oraya bir anahtar sözcük yerleştiriyorum. Ve şunu açık söyleyeyim. Ne ben ne ÖSYM'de soru yazanlar. Ee, bunu hani senin kaşına gözüne yapmıyoruz aslında. Biz, bizim burada yapmak istediğimiz şey kendi sorumuzu gerçekten kaliteli, gerçek anlamda ölçen nitelikli bir soruya dönüştürmek. Çünkü diğer çeşit soru şaibeli olacak, soru böyle çel-, çelişkili bir soru olacak. O da benim işime gelmeyecek. Bu nedenle hep aklında bu soruları çözerken şu kalsın. De, de ki Zarif Hoca dedi ki bu soruları yazan kişi buraya sırf kendini kurtarabilmek için bazı ipuçları yerleştirdi. O zaman senin burada görevin ne? İşte o ipuçlarını bulmak. Yani eğer ikinci cümleyi bulduktan sonra sonrasında neden dört geliyor? İşte orada ikiden sonra o dördü kasteden mutlaka bir bağlantı var. Ya da dörtte öyle bir ifade var ki direkt kendisinden önceki cümleyi zaten işaret ediyor. O yüzden bu tarz sorularda ipucunu koymak zorunda olduğunu bil. Bunu samimiyetle söylüyorum, aramızda kalsın. Peki, şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bu tarz sorularda öğrenci hemen okumadan böyle bir giriş cümlesi arama merakında. Evet, giriş cümlesi yapılması gereken şeylerin başında geliyor. Ama en başında ne var biliyor musun? Aslında önce verilen cümleler Bir yukarıdan aşağıya bir okunur. Genel anlamda ne anlatılır bir bakılır. Şimdi evet karışık vermiş ama az çok ne anlattığını bilmek zorundasın ki sonrasında, tabii bunu derken e, anlattığı şeyin anlamından çok, tabii ki ona da bakacaksın ama tamlama var mı? Bağlayıcı ifadeler var mı? Kronolojik bir sıralama ya da olayların oluş sırası var mı? Bu tarz ifadeler çünkü bana ipucu niteliğinde olacak. Ve ben önce bir baktığımda sonra evet ilk yapmam gereken şey giriş cümlesini bulmak. Ve işte giriş cümlesini bulduktan sonra, ki yine söylüyorum giriş cümlesi bir önceki videoda anlatmıştım. Burada o giriş cümlesi bilgisi çok önemli. Hiçbir şekilde bağlayıcı bir öge içermeyecek. Öncesinde sanki başka bir cümle, başka bir bölüm varmış hissine kaptırmayacak seni. Peki e, giriş cümlesini bulduktan sonra işte neye dikkat edeceksin? Emin ol, giriş cümlesinden sonra o giriş cümlesini kasteden bir ifade bir sonraki cümlede var. İşte senin görevin onu bulmak. Ama bunu bulurken, hani bu ipuçlarını bulurken sana yardımcı olacak bazı araçlardan bahsedeceğim. Bağlayıcı ifadeler, hani o demin giriş cümlesinde olmaz dediğim, d da, bunun gibi, hani bu da gibi ifadeler bir önceki cümleye işaret eder. Burada bazen tamamen bir kronolojik sıralama veriyor. O yüzden sen ona bakacaksın. Bazen olayların oluş sırası veriyor. D G S ya da ALES'ti tam hatırlamıyorum ama öyle bir soru sormuş. Yani önce güneşin doğması, ondan sonra yükselmesi, işte tam vakti, grup vakti vesaire. Bu tamamen senin oradaki olayların oluş sırasını kavramanla alakalı. O yüzden o karışık verilen cümlelere oku, sonrasında giriş cümlesini bul ve orada tamlama var mı? Çünkü tamlama da çok önemli ki cümle oluşturmayı hatırla. Orada ne demiştim? O tamlamalar gerçekten burada önemli. Burada da tamlama zaten bir cümle içinde verilecek mecburen. Ama onunla ilgili bir ifade bir sonraki cümlede de yer alabilir. Buna dikkat edeceksin. Peki gel bakalım ne demek istiyorum? Hemen soru üzerinde göstereyim. Eminim daha iyi anlayacaksın. Diyor ki yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan ikinci cümle olur? Tamam, şu ifade benim için önemli. İkinci cümle. Peki önce ne demiştim? En baştan sona kadar bir okuyalım. Ancak bu arada okurken giriş cümlesi uygun olmayan ifadeleri de eleyelim. Ancak yıllar yılları kovaladı ve elli iki yıldır hala Mars'a insan gönderemedik. Ha, ben bunun giriş cümlesi olmadığını biliyorum ve bak cümleyi şöyle yorumluyorum kafamda hızlıca. Ne olur bunu vakit kaybı olarak görme. Sen bunu vakit kaybı olarak gördüğün için sonra bu soruyu bir türlü toparlayamıyorsun ve diyorsun ki hocam çok zaman alıyor bu sorular. Aslında doğru taktikle çözdüğünde gerçekten sana bir sürü ipucu barındıran bir soru tipidir. Peki e ben bu cümleden şunu anlıyorum. Demek ki bak ancak yıllar yılları kovaladı. Ancak düşüncenin yönünü değiştiren. Demek ki ben bir Mars'a insan gönderme eğilimindeydim.
Ama elli iki yıl olmuş hala gönderememişim. İşte bak bütün bunu ben bu ancak ifadesinden buldum. Bu bile işte anahtar sözcük ipucudur. Devam. Elon Musk'ın şirketi SpaceX ise Starship araçlarıyla bu tarihi çok daha erkene taşıma iddiasında. Hemen bu tarihi ifadesini gördüğüm için ne diyeceğim? İkiden önce gelecek ifadede mutlaka bir tarih bildirmeli. Bu yargıya ulaşıyorum, öyle değil mi? İpucunu buldum. E aynı zamanda SpaceX ise diyor. Buradaki iseden dolayı bu giriş cümlesi olmaya uygun değil. Geçtim. NASA her şey yolunda giderse Mars'a gidiş için en erken iki bin otuz beş tarihini veriyor. Bak şimdi iki bin otuz beş tarihini gördün mü? E az önce bu tarihi çok erkene taşıma iddiasında bir kere şunu görebiliyorum. Mutlaka üç ve iki arka arkaya gelecek. Şimdi benim böyle bir bloğum var. Tamam mı? Bu bloğu kaybetme. Bu üç ve ikiyi birazdan uygun yere yerleştireceğim. Ama üçten sonra iki geleceğini artık biliyorum. Peki aynı zamanda üç giriş cümlesi olmaya uygun mu? Aslında uygun. Baktığında bağlayıcı ifade yok. Ama devam edelim. Mars'a insanlı yolculuk bin dokuz yüz altmış dokuzda Apollo astronotlarının Ay'a ulaşmasının hemen ardından planlanmaya başlamıştı. Şimdi bak ben okuduğum cümlelerde ancak elli iki yıl diyor. Yani aslında bu altmış dokuz yılında bu planlanmaya başlamış ki ilk cümleyi hatırla, öyle bir yorum yaptım. Ha, o zaman diyorum ki şimdi üç de dört de bağlayıcı hiçbir ifade içir-, içermiyor ve ikisi de aslında giriş cümlesi olmaya çok uygun. O zaman ben ne yapacağım burada? İkisinden birini daha mantıklı olanı, e ama zaten ancak yıllar yılları kovaladı ve elli iki yıl. Yani önce altmış dokuz yılı, buradaki kronolojik sıralama da çok önemli. O zaman ne diyeceğim? Ben dördü başa koyacağım. dört benim giriş cümlem. Şuraya sıralamamı yapayım. dördü koydum. Devam ediyorum. Diyor ki Apollo astronotlarının Ay'a ulaşmasının hemen ardından planlanmaya başlamıştı. E o zaman sonra ancak yıllar yılları kovaladı ve elli iki yıldır. Yani biz böyle bir şey planladık ama yapamadık. O yüzden hemen dörtten sonra birin geldiğini anladım mı ben? Evet. Zaten ancak beni dördün giriş cümlesi olmaya da gö-, götürdü. Hemen bir ve dördü eledim. Devam ediyorum. Ne diyor? Ancak yıllar yılları kovaladı ve elli iki yıldır hala Mars'a insan gönderemedik. Şimdi NASA her şey yolunda giderse Mars'a gidiş için en erken iki bin otuz beş tarihini veriyor. Şimdi artık bunu yapabilirim. Niye? Çünkü üçten sonra mutlaka iki gelecek dedim ve projenin ne kadar gerçekçi olduğunu ise zaman gösterecek. Hangi proje? Hani erkene taşıma iddiası vardı ya Elon Musk'ın şirketinin. İşte o proje. O zaman ben ne diyeceğim? Hemen şu üç iki bloğunu buraya alıyorum. Bu bloklar önemli. üç ve ikiyi aldım. En sonunda da dedim ki peki tamam, sen Elon Musk'ın şirketi SpaceX ise Starship araçlarıyla bu tarihi çok erken taşıma iddiasında, işte bu iddia Evet, hani diyor ki ben bir projeyle bunu yapacağım. İşte projenin ne kadar gerçekçi olduğunu ise, yani sen NASA iki bin otuz beş derken sen bunu erkene çekiyorsan burada sana şunu söylüyor. Bakalım ne kadar gerçekçi olacak bu iddia. O yüzden en sona da beşi getiriyorum. Gördün mü? Hep dörtten sonra niye bir geldiği orada bir ipucuyla vardı. Birden sonra neden üçü getirdiğim yine bir ipucuylaydı. Soruya bu şekilde baktığında aslında hiç de zor olmadığını, hatta bir şey söyleyeyim mi? Keyifli olduğunu göreceksin. Çünkü hani bir dedektif gibi böyle ipucu arıyorsun. Aa, bu ipucu beni buna götürecek şeklinde. Hani biraz süreçten keyif almaktan bence zarar gelmez. Bu arada benim sorularım da genelde böyle uzaylı, Marslı, gezegenli çok fazla ifade görürsün. Şaşırma. Genelde beni tanıyanlar bilir. Benim sorularım bunlardan da vardır ki Ö S Y M de bunları çok seviyor, onu söyleyeyim. Ama benim sevme nedenim biraz daha farklı. Oğlumun ismi Uzay diye ister istemez böyle bir merak oluyor. Bir de kahveyle ilgili çok fazla parça görürsün. Bunları okuduğunda acaba bu soruyu Zarif Hoca yazmış mı diye bir düşün bence. Benimle alakalı olabilir. Peki baştan ikinci cümle demiş. O zaman baştan ikinci cümle ne olacak arkadaşım burada? Bir numaralı cümle, yani A seçeneği. Umarım faydalı olmuştur. Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Bu tarz sorularda, soruları daha iyi çözmek istiyorsan sana bir önerim var. Ö S Y M'nin çıkmış K P S S, ALES, D G S, önceliğim bunlar olsun. Bu tarz soruları bir sürü var. Özellikle ALES ve D G S'de bir sürü var. Bunları al önüne ve dediğim taktiklerle çözmeye çalış. Sonra diyeceksin ki ya Zarif Hoca haklıymış. Gerçekten Ö S Y M aralara ipuçları gizliyormuş. Benim tek yapmam gereken onu bulmak. Sadece bu farkındalıkla bile soruya yaklaşman soruda çok ciddi fark yaratacaktır. Güven bana. Peki bir sonraki videoda paragraf tamamlamayla birlikte olacağız. Hoşça kal arkadaşım.